Arkadaşlar merhaba. Bugün size bir ders çalışma programı nasıl yapılır ondan biraz bahsetmek istiyorum. Ders çalışma programı yapılırken arkadaşlar bizim ilk önceliğimiz, ilk önceliğimiz hedef belirlemek. Hedef. Arkadaşlar bu belirleyeceğimiz hedef tam ayrıntılı, detaylı bir hedef olması lazım. Yani örnek veriyorum, ben bugün üniversite kazanmak istiyorum demek bir hedef değildir. Çünkü üniversiteye girmek için iki yüz puanla alınan bölümler de var, beş yüz puanla alınan bölümler de var. Sen hangisine girmek istiyorsun? Bundan dolayı bizim hedefimiz tam ayrıntılı ve detaylı olacak. Ben e, tıp fakültesini kazanmak istiyorum da bizim için bir hedef değildir arkadaşlar. Tam ayrıntılı bir hedef değildir. Çünkü yirmi bin sıralama ile alınan tıp fakülteleri de var. yüz sıralama ile alınan tıp fakülteleri de var. Bundan dolayı bizim hedefimiz tam ayrıntılı olacak. Örnek veriyorum, ben İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanmak istiyorum. Çünkü eğer ben hedefimi tam ayrıntılı bir şekilde ortaya koyarsam çalışma programımı da buna göre düzenleyebilirim. Çünkü ben yirmi bin sıralama yapmak için çalışma gereken çalışma programı ile yüz bin e, sıralama yapmak için gereken çalışma programı bir değildir. Bundan dolayı ilk başta siz kesinlikle ve kesinlikle hedefinizi belirleyip tam detaylı, ayrıntılı bir şekilde yapmış olmanız lazım. Örnek veriyorum, ben Hacettepe Üniversitesi Elektrik Elektronik istiyorum. Bu ayrıntılı ve detaylı bir hedeftir. Ben Cerrahpaşa Üniversitesi Hemşirelik bölümünü istiyorum. Ayrıntılı ve detaylı bir hedeftir. Arkadaşlar bunu belirledikten sonra ben e, hazır şablon ders programlarına karşıyım. Herkes kendini baz alarak bir ders çalışma programı yapmalı. Kimi kişi var günde on saat ders çalışarak yirmi bine girer. Kimisi beş saat çalışarak yirmi bine girer. İlk başta kendinize karşı dürüstlük ilkesini baz alarak dürüstlük. Ben günde beş saat mi çalışsam yirmi bine girebilirim ya da on saat mi çalışsam yirmi bine girebilirim şeklinde kendinize dürüstçe sorup bunu cevapladıktan sonra arkadaşlar çalışma programınızı yavaş yavaş şekillendirmeye başlayabilirsiniz. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra e, şu şekilde belirliyorum. Ben işte bu, bugün saat ikide kalkacağım, beşte kalkacağım ya da altıda şu derse çalışacağım vesaireden ziyade haftalık haftalık konu haftalık konu sayısı belirleyin kendinize. İşte matematikten şu, şu iki konu, fizikten şu iki konu, biyolojiden şu iki konu seçip onu haftalık olarak bitirmeye çalışın. Hani ben <clears throat> ister saat sekizde kalkın çalışın, ister on ikide kalkın çalışın, ister birde kalkın çalışın. Ama seçtiğiniz o konular bir hafta içinde bitirdikten sonra bu herhangi bir sorun teşkil etmez. İlla ben beşte kalkacağım, ben illa on ikide kalkacağım, ben illa gece üçe kadar ders çalışacağım diye bir zorunluluk yoktur. Kimisi sabah kalkıp çalışmayı sever, kimisi gece geç saatlere kadar çalışmayı seveceğinden dolayı sadece işte haftalık ben kendime yedi konu belirledim. Matematikten temel kavramlar, fizikten fizik bilimine giriş, biyolojiden canlıların ortak özellikleri şeklinde belirledim. Ben bu konuları güzelce bitirip sorularını çözüp iyice anlamam lazım diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin için çok büyük bir faydalı faydası olur. Arkadaşlar bundan sonraki aşamamız <clears throat> yine soru sayısı. Kimisi der işte bu konudan sen yüz soru çözmen lazım, iki yüz soru çözmen lazım, üç yüz soru çözmen lazım. Arkadaşlar bunların hepsini boş verin. Sizin çözmeniz gereken soru sayısı o konuyu tamamen anlamanıza bağlıdır. Eğer ki temel kavramlar konusunu çalışıyorum ben. Eğer siz diyorsanız ki temel kavramlar konusundan yüz soru çözdüm ve artık temel kavramlar konusunu kesinlikle anladım, sizin için yeterlidir. Ama hayır, yüz soru çözdünüz ve hala anlamadığınız kısımlar var. Öyleyse soru çözmeye devam edeceksiniz. iki yüz soru çözdünüz, hala anlamadığınız kısımlar var. Öyleyse hala çözmeye devam edeceksiniz.
Ya da bugün biyoloji çözüyorsunuz, canlıların ortak özellikleri. yirmi soru çözdünüz ve gerçekten konuyu anladığınızı, hepsini öğrendiğinizi düşünüyorsanız yirmi soru yeterlidir bizim için. Buna dikkat edin. Onun dışında düzenli ve disiplinli olarak yapmanız gereken şey günde bana göre kırk tane, kırk tane paragraf çözmeniz. Paragraf. Çünkü bana göre T Y T'nin yarısı paragraftır. Hem hızlı okuyup anlamakta, hızlı anlamakta, hem Türkçenin kendisi, matematikte problem soruları, tarih, coğrafya, sosyal kısmında bulunan paragraf soruları ve fen kısmını da daha iyi, daha iyi anlayabilmek için, tamam mı? Günde en az kırk tane paragraf çözmeniz lazım. Ama ben işte kırk tane paragraf çözüyorum ama hocam iki saate çözüyorum, hepsi doğru çıkıyor şeklinde de değil arkadaşlar. İlk başta kırk tane par-, paragraf sorusu için kendinize belli bir süre tanıyacaksınız. Örnek veriyorum, kaç dakika tanıdınız? elli dakika tanıdınız. İlk başta elli dakika tanıdınız, bir hafta geçti, onu kırk sekize indirin. Daha sonra onu kırk altıya indirin. Daha sonra onu kırk beşe indirin. Önemli olan zamana karşı çözdüğünüz paragraflardır. Yoksa geniş zamanda çözdüğünüz paragraflar sizin çok da işinize yaramayacaktır arkadaşlar. <clears throat> Dedikten sonra hani bir şey olsun, haftalık bir hedefiniz olsun. İşte ben haftada hani bin, bin beş yüz, bin beş yüz sorunun altına düşmeyeyim ya da haftada iki bin sorunun altına düşmeyeyim şeklinde olursa o da bizim için yararlı olur. Arkadaşlar bu çalışma programını bu şekilde, e, şey, planladıktan, şekillendirdikten sonra bir de arkadaşlar düzenli olarak deneme çözmeniz lazım. Deneme çözerken, e, çünkü neden? Ben daha önce bu konulara çalıştım, ne kadar anladım, ne kadar aklımda kaldı, ne kadar yapabiliyorum, zamanla, zamana karşı ne kadar hızlı ya da yavaşım, onu iyice öğrenmeniz lazım. Denemeyi tabii iyi de bir analiz yapmanız lazım. Denemeyi nasıl analiz yapabilirsiniz arkadaşlar? Yanlış yaptığınız soruya bakacaksınız. Ben bunu dikkat eksikliğinden mi yaptım? Yoksa, e, stresten dolayı mı yanlış yaptım? Yoksa bu konuyu hiç bilmiyor muyum? Ya da işlem hatası yaptım. Bunlara göre planlayacaksınız. Eğer işlem hatası yaptıysanız sorun yok. Dikkat eksikliği de olmuş olabilir. Onda da sorun yok. Ama bilmediğiniz bir konu formülse lütfen o konuya tekrar dönüp o konuyu tekrar çalışıp soru çözmenizi tavsiye ediyorum. Soru çözmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İlk başta bütün sorumlu olduğunuz derslerden konuları birer A dört kağıdına yapın, listeleyin. İşte ben bu kadar konum var. Ben bunları haftada her dersten iki konu bitirsem şu kadar sürede bitiririm. iki ayda örnek veriyorum. üç konu bitirsem bir ayda bitiririm vesaire şeklinde orta vade, kısa vade, orta vade ve uzun şekilde plan yapın. Zaten kısa vadede haftalık ders programınız. Orta vadede arkadaşlar net sayınız olabilir. Uzun vadede zaten işte T Y T'yi iki ayda ya da üç ayda bitireceğim. A Y T'yi bu kadar zamanda bitireceğim. Kendime bu kadar soru, soru için zaman ayıracağım. Bu kadar da deneme için zaman ayıracağım diyebilirsiniz.